Süklüma. Süklüma.
Ay dilin kopsun, ne var? Bak kendine gel, tepeme attırma. Git herkes ne yiyorsa onu ye.
Tepene tut. Uçar Sümbül Ağa. Kendin gel.
Selin Hanım nasıl, beğendiniz mi kara lahanayı?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Bıldırcın mı çekti canın Hürrem Hatun?
Daha önce tanıdığım biri gibiydi.
Sen kimsin?
Hürrem.
Hoş bulduk Hürrem. İyiyim.
Canım oğlum. Çok özledim seni.
Doğum haberi geldiğinde şükrederek göğe baktım. Ayla güneşi yan yana gördüm. Bu ipek gibi kızımızın adını ben koyacağım. Mihrimah olsun adı. İsmi gibi güneşle ay beraber aydınlatsın geleceğini.
Kalbinizde bana yer var mı?
Ben teselliyi sende buldum. Ne kaldıysa geri bu kalpte.